Merhaba arkadaşlar, bugün dersimize Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan gizli anlaşmalarla devam edeceğiz. Bundan önce Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesinden, Birinci Dünya Savaşı'nın genel özelliklerinden, sözde sebeplerinden, gerçek sebeplerinden ve Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephelerden bahsetmiştik. Şimdi gizli anlaşmalardan bahsedip daha sonra da barış anlaşmalarından bahsedeceğiz. Gizli anlaşmalar neden yapılıyor? Çünkü Osmanlı Devleti paylaşılmak istenen bir toprak ve sömürge haline getirilmek isteniyor. Bunun için de tabii ki bazı hamleler yapılacak, gizli anlaşmalar yapılacak. Peki biz bu anlaşmalardan nasıl haberdar oluyoruz, nasıl biliyoruz? Çünkü Rusya savaştan çekildiği sırada biliyorsunuz Rusya'da bir Bolşevik ihtilali gerçekleşmişti. Rusya Bolşevik ihtilaliyle savaştan çekilirken bu gizli anlaşmaları da kamuoyuna sunmuştu, açığa çıkartmıştı. Biz buradan dolayı biliyoruz bunları. E, demişiz ki bakalım Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan gizli anlaşmalar. İstanbul Anlaşması ile başlamışız. Boğazlar demişiz. İngiltere, Fransa ve Rusya arasında imzalanıyor. Zaten bizim bildiğimiz en büyük üç devlet bunlar. Her yerde karşımıza çıkıyor. Boğazlar bu anlaşmayla beraber Rusya'ya bırakılmıştır diyoruz. Bunu neden yapıyorlar? Aslında normal şartlarda hiçbir şekilde Rusya'ya boğazları vermezler. Rusya'nın savaştan çekilmesini engellemek için bunu yapıyorlar. Daha sonra Londra Anlaşması demişiz. İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya arasında anlaşma, bu anlaşma yapılıyor ve bu anlaşmayla Rodos, on iki ada, Antalya ve çevresi İtalya'ya bırakılıyor. Gördüğünüz gibi şu an Osmanlı Devleti'ni paylaşıyoruz. Kendi aralarında istedikleri yerleri kendilerine alacak şekilde bir paylaşma yapıyorlar. İtalya'nın İtilaf devletlerinin yanına geçmesine sebep olan e, anlaşma bu anlaşma. Londra Anlaşması sonucunda e, İtalya yer değiştirerek ittifak devletlerinden İtilaf bloğuna geçiş yapıyor. Evet, Pet Petrograd Anlaşması demişiz. İngiltere, Fransa ve Rusya arasında imzalanıyor. Boğazlar bölgesine ek olarak Trabzon'a kadar olan Doğu Akdeniz kıyıları Erzurum, Van, Bitlis'te Rusya'ya bırakılıyor. Rusya'dan daha sonra imza, yani Rusya daha sonra imzalanacak olan Sykes-Picot Antlaşması'nı da kabul etmiş oluyor böylece. Peki diyeceksiniz ki şimdi Trabzon'a kadar tamam hadi aldı, Karadeniz kıyılarını ele geçirdi. Peki Erzurum, Van, Bitlis'ten ne istiyor? Aslında bundan bahsetmiş olmamız lazım. Ermeni soykırımından bahsederken bahsetmişimdir. Ermeni soykırımı biliyorsunuz Rusların kışkırtmasıyla ortaya çıkmıştı. Ve Ruslar Ermenileri kışkırtıp Osmanlı'ya karşı ayaklanmalarına sebep olmuştu. Daha sonra e, demiştik ki Ermenilerle ne Ermenilerden ne istiyorlar? Hadi Balkan'dan istediler Akdeniz'e inmek için. Aslında hedef yine aynı. E, İngiltere ve Fransa'nın Rusya'nın Akdeniz'e inmesine müsaade etmediği için Rusya yeni bir politikayla Doğu topraklarından inmeyi planladı. Ve bu yüzden de Ermenileri kışkırtarak Osmanlı Devleti'nin doğu sınırlarını ele geçirip bu e, isteğini gerçekleştirme yoluna gitti. Aslında bu anlaşmada onun bir yansıması.
Sonra Sykes-Picot Antlaşması demişiz. İngiltere ve Fransa arasında yapılıyor. Trabzon, Erzurum, Van, Bitlis ve Güneydoğu Anadolu'nun bir kısmı Rusya'ya verilecek demişiz. Doğu Akdeniz bölgesi Adana, Antep, Urfa, Diyarbakır, Musul, Suriye kıyıları Fransa'ya veriliyor. İngiltere'ye Akka limanları, Bağdat'la Irak'ın güneyi veriliyor. Fransa ve İngiltere denetiminde bir Arap devletinin kurulmasına karar veriliyor. Ve İskenderun serbest liman halinde bırakılıyor ve kutsal yerleşim yeri olduğu için Filistin'de uluslararası bir yönetim kurulmasına karar veriliyor. Bakın gördüğünüz gibi Osmanlı Devleti'nin bütün doğu topraklarını kendi aralarında paylaştılar. Peki diyeceksiniz ki İngiltere ne istiyor buralardan? Çünkü İngiltere'nin bu yollar üzerinde sömürgeleri var. Sömürgelerine giden yolları İngiltere açık tutmak istiyor. E Fransa diyeceksiniz. Fransa zaten en güçlü devlet olmak istiyor. Fransa İngiltere ile hep bir aslında hep ittifak kurmasına rağmen hep bir mücadele halinde. Ve zaten Rusya Akdeniz'e inmek istiyor. Bu anlaşmalarda, bu anlaşmalarla birlikte de aslında istedikleri bütün şartları sağlamış oluyorlar. Evet, Saint-Jean-de-Meruna Antlaşması demişiz. İtalya'nın Sykes-Picot Antlaşması'na tepki göstermesi üzerine İngiltere, Fransa ve İtalya arasında imzalanan bir anlaşma. İtalya'ya sus payı verecekler şimdi bu anlaşmayla. E demişiz ki İtalya üç müttefikin yan, yapmış olduğu anlaşmayı da kabul ediyor ve Antalya, Konya ve çevresine ek olarak İzmir'de İtalya'ya verilecek. Daha sonra Kurtuluş Savaşı'ndan sonra göreceksiniz, e, Kurtuluş Savaşı'nı anlatırken e, Yunanlılar tarafından işgal edilecek İzmir. Bu da aslında e, İtalya'nın küsmesine, yani İtalya ile aralarında sorun çıkmasına sebep olacak. Çünkü bu topraklar İtalya'ya vaat edilmişti. Aslında kandırmak gibi düşünün. Yani İtalya'yı yanına çekmek için ya da Yunanları yanına çekmek için aynı toprakları vaat ediyorlar. İtalya ve Yunan, Yunanistan biliyorsunuz küçük topraklar. Yani çok büyük, diğer imparatorluklar kadar güçlü devletler değil. Bu yüzden aslında onların ağzına bal çalıp onları kendi taraflarında tutmaya çalışıyorlar. Evet, McMahon Anlaşması ya da McMahon Planı da diyebilirsiniz. İngiltere ile Hicaz Emiri Şerif Hüseyin arasında imzalanan bir anlaşma. Şerif Hüseyin'e destekleri karşılığında Arap ülkelerinin kralı olma sözü veriyor. Bu anlaşma aslında biraz da Osmanlı Devleti'ne ihanet ettikleri anlaşma ve bu anlaşmayla beraber, yani McMahon planıyla beraber aslında bizim Arapların Türklere isyan etti de, şey, e, ihanet etti dediğimiz olay gerçekleşiyor. Arap emiri İngiltere'nin kendisine sunduğu bu teklifi kabul edip Osmanlı Devleti'ne ihanet edip ve e, İslamcılık politikasını da devre dışı bırakmış oluyor.
Demişiz ki anlaşmalar Rusya'nın savaştan çekilmesi ve Yunanistan'ın savaşa girmesiyle değişikliğe uğramıştır. Rusya bu anlaşmaları Bolşevik ihtilali sonrasında kamuoyuna, dünya kamuoyuna duyurmuştur. Bu anlaşmalar Mondros sonrasında uygulanmaya koyulmuştur diyoruz. Evet, şimdi bir sorumuz var. Sorumuzu çözelim ve devam edelim. Birinci Dünya Savaşı sırasında bin dokuz yüz on beş ve bin dokuz yüz on yedi yılları arasında Osmanlı topraklarının savaş sonunda paylaşılmasına yönelik gizli anlaşmalar yapılmıştır diyoruz. Zaten biliyoruz bunları. Aşağıdaki devletlerden hangisi bu gizli anlaşmaların taraflarından biri değildir demişiz. Hemen bakalım. İngiltere, Fransa, Rusya. E zaten biz bu üç devleti de en büyük, Osmanlı'nın en büyük paylaşanları olarak eliyoruz. Geriye Yunanistan ve İtalya kalıyor. İkisi de küçük devletler diyoruz. Yunanistan'dan şu an hiç bahsetmedik. İtalya ne yapıyordu? E, üçlü itilaf, üçlü ittifak bloğunda vardı. Ve, e, daha çok toprak vaat edildiği için, İzmir ve çevresi özellikle vaat edildiği için ne yapmıştı? Blok değiştirmişti. Ama bu dönemde Yunanistan'dan bahsetmiyoruz. Yunanistan gizli anlaşmalarda yer almıyor diyoruz. Evet, şimdi bir sorumuz daha var. Evet, birkaç sorumuz var. Bunu atlayalım, öbür soruyu yapalım. Biraz seyretmiş oluruz. Evet, demişiz ki Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan gizli antlaşmalarda değişimin olmasında durumlarından hangileri, et-, hangileri etkili olmuştur? Aslında az önce bir not okudum. Notta cevabı vardı bunun ama yine de bir bakalım. Demişiz ki Yunanistan'ın savaşa girmesi, Rusya'nın savaştan çekilmesi, Bulgaristan'ın savaştan çekilmesi durumlarından hangileri etkili olmuştur? Şimdi bakıyorum. Yunanistan, Rusya ve Bulgaristan. Bulgaristan hangi bloktaydı? İttifak bloğundaydı. O zaman ele. Bir kere savaştan, savaşa girmesi ya da çekilmesi gizli anlaşmaları etkilemez. Çünkü, e, paylaşılan devletler tarafında zaten. O zaman üçün olduğu maddeleri eleyelim. Sonra Yunanistan'ın savaşa girmesi, yeni bir devletin savaşa girmesi hangi bloğa girmiş bakalım? İtilaf bloğuna. İtilaf devletlerine yeni bir devlet katılırsa az önce söylemiştim. İzmir ve çevresi İtalya'ya vaat edilmişti. Ama Yunanistan savaşa dahil olunca ne yaptılar? Yunanistan'a da vaat ettiler. Daha sonra bu kendi aralarında sıkıntıya sebep oldu. O zaman gizli anlaşmalarda değişiklik yapılmasına sebep olmuştur. Rusya'nın savaştan çekilmesi, e zaten Rusya bakın az önce saydığımız bütün anlaşmaların içinde var. Rusya savaştan çekilirse zaten bütün gizli anlaşmaların seyri değişir. O yüzden cevap bir ve iki. Evet, şimdi Amerika'nın savaşa girişi ve savaşın bitişi demişiz. Amerika aslında başta tarafsız kalmak isteyen bir devletti demiştim az önce size. Neden? Çünkü biliyorsunuz Amerika yeni kurulan bir devletti. Coğrafi keşiflerden sonra İngiltere'nin sömürgesiydi ve bağımsızlığını ilan edip Amerika'yı kurdular. Amerika başlangıçta tarafta, he, savaşta tarafsız kalmak istiyor. Diğer taraftan da İtilaf devletlerine E, silah satıyor. Savaşa girmiyor ama tabii ki bu savaştan para kazanıyor. Her zaman her devletin yaptığı gibi. Amerika'nın Almanya'nın itilaf devletlerine satışını yapmaması, e, ihta-, şöyle, <laughs> şuradan okumayayım. Almanya, e, Amerika'ya diyor ki itilaf devletlerine silah satmayacaksın. Ama tabii ki Amerika bunu dinlemiyor. Silah satmaya devam ediyor. Bunun üzerine Almanlar biliyorsunuz denizaltı yapımında oldukça ustalar. Ve Alman denizaltıları Amerika gemilerini batırıyor. Bunun üzerine Amerika savaşa girmiş oluyor. Yani artık Amerika Almanya'ya karşı savaş açacak. Ama tabii ki, e, bu pat diye olmayacak. Bazı şartları var Amerika'nın. Bunun üzerine Rusya'nın boşluğunu doldurmak isteyen itilaf devletleri Amerika'ya bir teklif ediyorlar. Diyorlar ki, e, sen diyorlar gördüğün gibi Almanya sana saldırıyor. E, bizim tarafımızdan Rusya da savaştan çıktı. Sen gel bizimle beraber ol. Düşmanımız aynı, beraber mücadele edelim diye Amerika'yı savaşa davet ediyorlar onların bloğunda. Ve bunun üzerine Amerika Başkanı Wilson onlara bazı şartlar sunuyor. on dört nokta adını verdiğimiz bazı bildiriler var. Bunları kabul ederseniz savaşa girerim diyor. Ve bildirileri sunuyor. Bizim Wilson ilkeleri olarak bildiğimiz maddelerden bahsediyorum. Evet, sonra Am-, Amerika'nın savaşa girmesiyle savaşın seyri tabii ki değişiyor. Çünkü çok güçlü bir devletten bahsediyoruz. Ve İtilaf devletleri Amerika'nın savaşa girmesiyle artık barış ateşkes antlaşmaları imzalayıp savaştan çekilmeye başlıyorlar. Evet, böylece Bulgaristan'la Selanik Ateşkesi, Osmanlı'yla Mondros Ateşkesi, Avusturya Macaristan'la Vil-, e, Villa Giusti, e, Ateşkesi, Almanya'yla da, e, Rotondes Ateşkesi imzalanıyor. Ama bakın bu devletlerin hepsiyle daha sonra birer barış antlaşması imzalanacak. Ateşkes o an savaşın bittiğine dair imzalanan bir anlaşma. Daha sonra bir barış antlaşması gelecek. Şey, e, savaşın bittiğine dair bir anlaşma yapılacak. Ama buna rağmen Osmanlı Devleti ile bir anlaşma yapılamayacak. Çünkü Osmanlı Devleti'ni bir türlü paylaşamayacaklar. Hepsi, e, Osmanlı'nın bütün toprakları kıymetli, jeopolitik olarak çok güzel bir konuma sahip ve hepsi aynı topraklara sahip olmak isteyecek. Biri bir toprağı isteyince öbürü çok güçlü oldu diye korkacak, o toprağı ona vermek istemeyecek. Bunun üzerine kendi aralarında anlaşamadıkları için, e, bir, e, anlaşma yapılamayacak ve bu da Kurtuluş Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne zaman kazandıracak. Evet, o zaman Wilson ilkelerine bakalım. Wilson ilkeleri Amerika Başkanı tarafından, Amerika Başkanı Wilson tarafından ortaya atılıyor. Ve Amerika'nın savaşa girme koşulları olarak da aslında aklınıza tutabilirsiniz. Bunlar kabul edilirse çünkü savaşa gireceğim diyor. Ve on dört nokta olarak biliyoruz dedik. Bu ilkelerin bazı maddelerinden bahsetmiş. Bazı maddeleri bizim de işimize geliyor Osmanlı Devleti olarak. Yenen devletler yenilen devletlerden savaş tazminatı ve toprak almayacaktır diye bir maddesi var. Bizim de bu çok işimize geliyor. Bu madde yenilen devletlerin işine geliyor ve savaştan çekilmelerine zemin hazırlıyor diyor. Biz diyoruz ki madem Wilson ilkeleri diye bir şey yayınlandı ve Avrupalı devletler bunu kabul etti.
O zaman madem o diyor ki savaş tazminatı ve toprak alınmayacak, tamam ben savaştan çekiliyorum, kaybettim diyor. Çünkü kaybetsem de bir şey kaybetmiş olmuyorum. Sonra ülkelerin geniş, gelişimini, e, gelişmesini engelleyici kısıtma, kısıtlamalar kaldırılacaktır demiş. Yani kapitülasyonlardan bahsediyor. Kapitülasyonların kaldırılmasını desteklediği için bu bizim için, özellikle Osmanlı gibi bir devlet için oldukça e, ışık, nasıl denir? Oldukça mantıklı ve umut verici bir madde. Doğru kelimeyi buldum. E, her ulus kendi geleceğine kendisi karar verecektir demişiz. Sömürgeciliğin bitmesini hedefleyen bir maddedir. Fakat asla gerçek olmayacak zaten. Bunlara e, yeni kılıflar bulacaklar. İngiltere ve Fransa Amerika'ya hayır biz senin maddelerini kabul etmiyoruz diyemediği için, savaşa girmesini istedikleri için buna Amerika'ya tamam diyecekler ve bu e, atıyorum sömürgeciliğin işte ismini değiştirip tekrar başka şekilde uygulamaya devam edecekler. Demişiz ki milliyetçilik düşüncesine paralel bir maddedir. Çok uluslu imparatorlukların dağılmasına zemin hazırlamış. Ayrıca halkları gelecekte e, karar vermeleri ulusal egemenliğe paralel bir karardır demişiz. Dünya barışı için Milletler Cemiyeti kurulacaktır demiş. Alsas-Lorraine Fransa'ya verilecektir. Alsas-Lorraine'i hatırlayın. Neydi? Almanya ve Fransa savaşmıştı ve Alsas-Lorraine'i Almanya'ya kaybetmişti Fransa ve bunu geri almak için aslında Birinci Dünya Savaşı'na katılıyordu. Özel sebeplerdeydi. Belçika ve Polonya bağımsız olacaktır. Böylece Almanya toprakları küçülecektir e, diyoruz. Osmanlı boğazları ticarete açılacaktır. Yani uluslararası alanda kullanılabilir bir boğaz haline getiriyor. Ve Osmanlı ülkesinde çoğunlukta, yani Türklerin çoğunlukta yaşadığı yerlerde Türk egemenliği devam edecektir demişiz. Bu Osmanlı Devleti'nin milli mücadele girişmesinin en önemli sebeplerinden biri. Diyecek ki Türkiye'de, Anadolu topraklarında Türkler fazla ve burası Türk toprakları olarak kalacak ve bize bir umut ışığı olacak. Azınlıkların çoğunlukta olduğu yerlerde azınlıkların egemenliği geçerli olacaktır diyor. Ve zaten biz azınlıkların çoğunlukta olduğu toprakları kaybettik. Balkan topraklarını işte e, Bulgaristan, işte Yunanistan, Sırbistan, Arnavutluk diye hepsi parçalandı. Çok uluslu bir imparatorluk olan Osmanlı'nın dağılmasına ortam hazırlamıştır diyoruz. Ve demiş ki gizli anlaşmalar yapılmayacak, uluslararası diplomasi aç, açık bir şekilde yapılacaktır demişiz. Evet ve e, Wilson ilkelerinin önemi demişiz. İtilaf devletleri bu ilkeleri kabul ediyor fakat uygulamıyorlar. Az önce söylediğim gibi isimlerini değiştirecekler. Mesela sömürgecilik yerine manda ve himaye diyecekler ve bu sistemi yine uygulamaya devam edecekler. Bu ilkelere uyulmadığının kanıtı da Anadolu'nun işgalidir demişiz. Normalde Anadolu'da çoğunlukta olan Türklerdi ve buna rağmen Anadolu işgal edildi.
Aynı zamanda dedik ki kaybeden toprak, kaybeden devletlerin toprakları işgal edilmeyecek. Ama ne yaptılar? Osmanlı'yı işgal ettiler. Ee, Anadolu'daki azınlıkların isyan etmesine zemin hazırlanmıştır diyoruz. E, çoğunlukta Türklerdi. E, ne oldu? Yine azınlıklar isyan etti. Yani hiçbir şekilde aslında Wilson ilkelerine uyulmadı. Evet, şimdi dersimizi bitireceğim. İki tane üniversite sorusu var. Üniversite sınavı sorusu. Onları çözelim ve bırakalım. Amerika Başkanı Wilson'un demişiz. Birinci Dünya Savaşı sırasında yayımladığı yukarıdaki ilkelerden hangilerinin imparatorluğun parçalanmasına zemin hazırlayacak nitelikte olduğu savunulabilir demişiz. Evet, Milletler Cemiyeti'nin kurulması. Milletler Cemiyeti uluslararası barışı düzenlemek için kurulan bir cemiyetti. Bakıyorum, imparatorlukların parçalanmasında çok da bir etkisi yok. Sınırların milli e, millet ilkesi, milliyet ilkesi dikkate alınarak belirlenmesi ve ulusların kendi geleceklerini kurma hakkına sahip olması. Bir kere uluslar kendi geleceklerini kurarlarsa ne yaparlar? Parçalanırlar. Kendi devletlerini kurmak için bağlı oldukları devletten ayrılırlar. Bu da çok çok uluslu imparatorlukları parçalar. Sınırların milli, e, milliyet ilkesi dikkate alınarak belirlenmesi yine aynı şekilde milletçilik, milliyetçilik ilkesiyle beraber ne oluyor? Herkes kendi milletine ait bir devlet kuruyor. Bu da sınırların parçalanmasına sebep olur. O yüzden cevap Denizli iki ve üç diyoruz. Evet, bir tane daha sorumuz var. Evet, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Wilson dünya barışını sağlamak amacıyla bazı ilkeler belirlemiştir diyoruz. Bu ilkelere göre önerilerinden hangilerinin Fransa ve İngiltere gibi büyük devletlerin sömürü düzenlerini kaybedecekleri endişesiyle topraklarında uygulanmasına karşı çıktıkları savunulabilir demişiz. Ee, bakalım, bütün milletleri içine alan bir kurul oluşturulması, savaşta yenilmiş devletlerden savaş tazminatı alınmaması, her milletin kendi kaderini kendinin kararlaştırması demişiz. Demişiz ki yine bakıyorum, e, İngiltere ve Fransa'nın e, sömürü düzenlerini kaybedecekleri endişesiyle topraklarını uygun. Heh. Evet, şimdi İngiltere ve Fransa ne yapmıştı? Sömürge devletleri de en büyük sömürgeye ulaşmak istiyorlar. Özellikle İngiltere üzerine güneş batmayan imparatorlukta. Ve bu yüzden diyecek ki bütün milletleri içine alan bir kurul oluşturması oluşturulabilir. Benim için çok da sıkıntı yok diyecek. Savaşta yenilmiş devletlerden savaş tazminatı alınmaması. E diyecek ki bunu ben bir şekilde hallederim. Elim, en azından elimde olan toprakları kaybetmiyorum. Ama her milletin kendi kaderini kendinin karar vermesi demek. E şimdi benim himaye ettiğim, ben İngiltere'yim, ben Hintlileri himaye ediyorum. E bu sefer e burada diyor ki her millet kendi kaderini kendi çizer. Hayır, Hintlilerin kaderini ben çizerim. E bu sefer ne oluyor? Bu madde benim e, sömürgelerimi tehlikeye düşürmüş oluyor. O yüzden cevap üç, yani Ceyhan'dır diyoruz.
Evet, bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kalan soruları siz çözüyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'nda yapılan barış antlaşmaları, Birinci Dünya Savaşı sonrasında yapılan barış antlaşmalarıyla bir sonraki derste devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.